Selamünaleyküm. Şükür Fanny'yi beşinci el kapabildim. dört el banlandı. beşinci el alabildim ama. İlk pikten aldım. Videoyu yetmiş like atarsanız yetmişi hızlı bulursa yarın yeniden Fanny videosu gelecek kardeşlerim, biliyorsunuz. yetmişten aşağı olursa bir gün mola sonra Fanny videosu gelecek. O yüzden abone olup bildirim zillerini açarsanız bildirim alırsınız videolardan.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İlk pikten aldığım için Rabi, Eudora, Franco geldi.
Hepsini ez ve geç.
Tabi illaki iki, üç, dört, beş counter kaçınılmaz ama üç counter aldılar bu sefer.
Minyonlar doldu.
Sohbeti bu el kapatmayacağım. Buradan Blue'yu alayım. Şöyle bir bakalım. Tamam. Tankın görüş vermesi lazım ama çünkü Franco muhtemelen geliyor olabilir.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Pençemi atmamaya çalışacağım çünkü dur bakayım bir dakika. Tamam. Yapacak bir şey yok abi. Pençemi yine de gördüm ama atmadım.
Adım at, tutun ve süzül.
Ya sebebi şu. Sıkıntı yok yani. Korkmadım açıkçası Blue'nun çalmasından ama bu hareketlerini pişman edeceğim. <laughs> Gül gül. Gerçekten bu hareketlerinize pişman etmezsem adam değilim.
Ee,
Bak hele şu mesajına.
benlik değil.
Oyun sonu var ya. Birbirinize dalayaksınız abi. Fanny banlamadık ve Blue'sunu niye çaldık biz bu adamın diye.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Oynaş oynaş oynaş. Geliyorlar. Halatım olmadığı için burası da sıkıntı abi. Erken atacağım pençemi de öleceğim yoksa çık.
Kaçacağım bir yer var mı?
<laughs> Güzel halatım geldi. Gel bakayım. Şöyle. Tamam. Bu kadar. Çık. Abi bir asistimizi aldık ama bak ciddiyim bak harbiden diyorum.
Bazı kuşlar ancak
İki asistim oldu bu arada, güzel. O hareketinize vallahi pişman edeyim sizi ya. Gerçekten pişman edeyim. Yani çok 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 bir iki aydır bu kadar kızmamıştım hiçbir rakibe.
havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Mühim değil. Pençemi dediğim gibi bilerek atmadım. Çok fazla korkmadım çünkü giderse gitsin hani. Ben şuradan kendi redimi alayım, başlayalım o zaman. Sadece bu neye engel oldu? Ben size söyleyeyim bunu.
Senin yanında savaşacağım abi.
Gerçekten söyleyeyim. Bu el şov yapacaktım. İyi Fanny'i aldık şükür, şov yapayım dedim. Ama oyunun ortalarına kadar şov yapmayayım. Çünkü her harcadığım enerji beni geri düşürür. Bloom da çıkıyor.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Her harcadığım enerji beni geri düşüreceği için oyunun ortalarında başlayayım şova. Şöyle yani dakika beşte falan başlayayım sizler için şova. Abi bak orayı tıkladım, oraya gelecekler çünkü biliyorum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Belli yani. Besbelli. Evet, tankın gelmesi lazım. Yoksa o blue bana sıkıntı ya. Bak gördün mü bak. Herifler orada abi çekiyorlar.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Taktı kafayı Blue'ya. Ben şu Blue'yu alayım var ya. Dakikada beş altıyı bulayım. Sizler için birazcık eziyet edeceğim sizlere. Birazcık zorlayın orayı, geleceğim.
Saldır!
Saldır saldır zorla. Saldır. Şöyle şöyle.
Seni yakaladım.
Çok gitti Hero. <laughs> Güzel, tamam. Franco'yu ben aldım. Kes bunu da, salma salma salma.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Hadi bakayım yallah. Şimdi kaplumbağa. Evet, yavaştan geri düşmeyi de düzelttiğimiz için enerjimizi fullleyince dakika beş olmadan şov yapabilirim sizlere.
Beni görmedi. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Şöyle dörtte falan başlarız o zaman. Hemen şurayı alalım. Çok güzel abi. Geri düşmemizi çok muhteşem şekilde toparladık. Ona saldıracağım tabii ki de, saldır.
Dans edileceğini sana göstereceğim.
Dairot çabuk dalman lazım. Franco geliyor buraya. Çabuk Dairot.
Yakaladım.
Dairot neden dalmıyorsun kardeşim ya? Dalsan keserdik bak.
Senin yanında savaşacağım abi.
Senin de vurman lazımdı. Tek başına tabii ki de hasar etmez. Ben gerçekten dalmazdım ona. Sen dalacaksın diye daldım. Tamam, bunu kesemeyiz artık. Gördüler gank attığımızı. Geldiler çünkü hemen. Geleceğim tekrar, geleceğim. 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 Bir saniye.
Abim ve ben ailenin omuzlayacağız.
Çok iyisiniz. Çok iyisin. Tamam. Çık çık çık. Ben base'imi atayım kardeşim. Zaten kendimi zor toparladım.
Asla kafese konulmamalı.
Yani zor toparlamadım da. Anca toparladım demek istedim. A D C'ye de gidemedik. Yazalım bir ona da. Gideceğim az sonra. Ortalık sakinleşsin. Az bekle. Geleceğim. Ortalık sakin olmadığı için şu anda zaten gitmemem lazım ama ortalık komple burada savaş var çünkü. Hiç boş duramadık ki. Ama zaten o Leslie'yi eziyor yani gördüğüm kadarıyla.
Yakın dövüş için elbise
O yüzden çok da mühim olaylar olmadı yani. Şimdi kardeşim. Evet bakalım dur. Artık kaşıma vakti geldi. Bizim A D C'ye gidiyorlar, gitsinler. Görüş aldığımda gideceğim ben de hemen yanlarına. Ama bir görüş alayım önce bir. Hani atağa başlasınlar. Heh, güzel. Geliyorum. Evet, saldırabiliriz çok güzel bir şekilde. Bak şimdi burayı güzel halledeceğiz, tamam mı? Şöyle bekle dur. Arkaya ok-, odaklanacağım aynen bu şekilde. Çünkü rakibi kandırmam lazım. Kes bunu da. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Evet, base'imi atabilirim artık.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Kaplumbağayı boş ver şimdilik. Güzel. Ya orada arkaya odaklanmam lazım. Tanka saldırı gibi yaptım, tamam mı? Arkadakilerin toplanmasını bekledim. Daha iyi toplansalardı duvar bug'ı bile yapabilirdim ama az toplandılar.
Ee, dikilişin baş büyüsü beklemedim.
Şimdi alabiliriz bunu.
Hiç benlik değil.
O enerjiyle kaplumbağayı gerçekten almak istemiyorum. Çünkü T F çıkabiliyor. O yüzden enerjim fullken alalım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Temiz. Şöyle de göstereyim.
Hazır.
Tamam, güzel. Şimdi bu midi düşürmek istiyorum ama midi düşürmek şu anda zor. O yüzden şöyle bir blue'umu alayım. Ondan sonra midi oynarız. Şuradan hatta şu orman alayım. Ondan sonra şu kayma ile blue'ya gireriz. Hem de geri düşmemiş oluruz kardeşlerim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Geliyor yine. Aa, herif bana taktı ya kafayı. <laughs> Oğlan kafayı bana taktı ya. Ama hani geri düşüremedin ki. Önemli olan da bu zaten. Üste dönüyorlar muhtemelen bizim. Çünkü üste buradan blue yakın olduğu için evet. Geleceğim ben de hemen. Üst tarafı da onlar da istiyor ama onlar her yerde istiyorlar. Bakmayın onlara. Şimdi savaş tam olarak çıksın, stunlarını atsınlar diye bekliyorum ama atmıyorlar. O yüzden şöyle şu kaymasını alacağım kaçamasın diye.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Ama kaçıyor. Çünkü bizimkiler atak yapmadı tam olarak orada. Şimdi güzel. Güzel kardeşim, güzel.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Vallahi güzel. Bunları alırız ya biz muhtemelen. Çok iyi. Şuradan da şöyle şunu vurayım şöyle. <laughs> Temiz temiz. Gerçekten temiz bir maç geçiyor benim için. Sadece o ilk Blue'yu almasalardı daha fazla şov yapardım size, o kadar yani.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Tek onu engellemiş oldu oğlan. Ama o da sevindi. Yeneceğiz falan zannetti. Şimdi burada bekleyeceğiz mecburen.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Saldıramam çünkü. Gördünüz. Saldıramamak için bir sürü sebep var orada. Stunlarını birisi alırsa anca o halde saldırabilirim yani, o Franco'nun özellikle.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ya ya da üçüncü alatla alçık yaparım ama şu an Rabbit olduğu için çıkartmaya engel olabilirler. Şu an dalma vakti.
Sanırım fazla ileri gittim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok güzel. Kaçanı her zaman kaçanı hedeflerim abi. Kaçan ölmek istemiyordur. Ölmek istemeyenin moralini bozmamız lazım. Çok iyi. Hemen çık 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 çık. <laughs> Ulan abi tehlike vallahi. Büyü ayakkabısını boşa çıkmadım. Oh güzel. Yine yaşadık bir şekilde. Blue'ları alma vakti geldi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Blue'larımızı alalım. Elimizi de ısıtalım şöyle canımız dolarken.
Sanırım fazla ileri gittim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Senin yanında savaşamam.
Ya Fanny her el kalsa var ya gerçekten elim makine olacak da abi. Kalmıyor ki, gerçekten kalmıyor. Ve bu el gerçekten Fanny almasaydım size ilginç bir haber vereceğim. Hayabusa videosu atacaktım.
Adım at, tutun ve süzül.
<laughs> Hayabusa videosu atacaktım. Ciddiyim bu arada. Çünkü bundan bir el önce de Hayabusa aldım ve Hayabusa'nın videosunu çektim. Fanny kalmıyor diye. Üçüncü eldeydi o. Dördüncü eldeydi pardon. Bir el daha atayım hadi dedim ve Fanny kaldı.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Abi kalınca da ilk pikten alıyorum yani artık karşına alırsa şansa. Rabi geliyorum Rabi. Rabi geliyorum Rabi.
Sanırım fazla ileri.
Dal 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 dal. Işınlanacak. Güzel. <laughs> Biliyorum abi. Şimdi duvar kenarına yaklaştı. Işınlanı var.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Oyun başı bakmıştım özellikle onun siperine çünkü ne almış diye. Duvar kenarına çünkü Fanny varsa, Fanny dalıyorsa asla kimse yaklaşmaz yani. Ve duvar kenarına yaklaştığı için ışınlan atacağını bildim. Ultimi sakladım. Bu kadar basit. Şimdi saldırabiliriz. Güzel, hoş.
Bazı kuşlar
Güzel. Tamam güzel. Burayı zorlamamız lazım artık ama gerçekten vakti geldi bence. Burayı bırakmamamız lazım. Arkadan önden bir yerlerinden dalacağız artık.
Hiç benlik değil.
Saldırması lazım bizim takımın. Robin'in gelmesi falan gerçekten bir şey ifade etmez. Güzel. Alırız. Alırız burayı bak. Birazcık atak yapın. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Kes onu da kes. Salma salma. Onu mesela istersen bana salabilirsin ama üçte üç için salmamak da senin elinde tabii. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Mühim değil. on kilo ulaştık.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hemen buraları açalım. Abi erken bitirmek istiyorum oyunu. Hatta az sonra yazarım takıma videoyu aldım diye. Çünkü kardeşlerimiz tanıyormuş bizi. Az sonra yazarım erken bitirmek için. Lord'u alalım hatta on ikide, tamam mı? Ona göre bir şeyler yapalım. Oyunu erken bitirmek her zaman Fanny olan takımın ve öne geçmiş Fanny olan takımın faydasınadır kardeşim. Çünkü o kadar çok öne geçtim. Boşa gitmesini istemiyorum. Rakiple eşitlenmek istemiyorum. Buradan hemen bir umutsuzluk çıkayım. Teklemeye devam edeyim rakibi.
İhtişamını omuzlayacağız.
Blue buff. <clears throat> Erken Lord'a pek dadanmayacağım bu el ya. Gerek yok. Tutarlar çünkü. Stunları çok ya. Çok derken hani üç tane var da. En azından beni tutuyorlar bir şekilde. Kule altı diyelim. O yüzden erken Lord'a gerek yok. Çünkü çok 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 boşa giden bir Lord olacak.
Senin yanında savaşacağım abi.
Tabi duruma göre üç dört kişi düşer. Yine alırız. Buraları itmeye devam edelim. Zaten dakikamız on ikiye yavaş yavaş yaklaşıyor.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
T F çıkacak orada. Geleceğim. Geleceğim belli artık. Çünkü dörde dörtler ve benim görüşümü de aldılar ya. Fanny de yok nasıl olsa diye çullanacaklar. <laughs> Evet, yavaş yavaş rakip yaklaşıyor bizimkilere.
Seni görmedin.
Buranın zaten kalkanı var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şöyle bakayım kim var. Dur. Güzel. Tamam. Bir kişiyi çıkartabildik. <laughs> O da Frank oldu. Yani yapacak bir şey yok. Onlar da bizim tankımızı çıkarttı. Yazalım da.
Bazı kuşlar asla
Daha fazla kişimizi çıkartamasınlar derken üç kişi öldü bile. O zaman abi kule içinden çıkmama gerek yok. Birazcık ben burada oynaşayım. Azıcık şov yapalım. Elimizi hızlandıralım hem.
Gözün nerelerde senin?
Bekleyelim yani, mühim değil. Lesley gelsin bir de Lesley'i keserim. Geliyor çünkü. Gel yavrum.
Yakaladım.
Kaçamam ki. <laughs> Gerçekten yani ne işin var senin burada? Lord'a saldırmanız lazımdı güzelce eşitlenmeniz için.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
O görüşü verdi çimenden, yani mide geliyor dımdızlak oğlan. İyi kasayım da vurayım diye. Abi bak bir daha ölmeyin bak. Bu eli tuttum bir şekilde.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Tuttum derken hani şöyle tuttum. Lesley mide geldiğinde kesmeseydim Lord'a dönme ihtimali vardı.
Mid'i tuttuk. Mid'den bir kule tuttuk diyelim ya da öyle bir şeyler oldu yani.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ama ben de ölseydim kesinlikle Lord alırlardı. Artık bizim alma vaktimiz de geldi bu durumda. Geliyorum. Şuradaki oğlana dalmamız lazım ama oğlan kaçtı. O zaman ne yapacağız? Split. Yani ayrı gitme.
Seni görmedim.
Ya split değil şu an aslında, eş değer etme oldu.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Birazcık Lord da gelecek ya. Eşit gitmemiz gerek. Hazırlayalım burayı o yüzden. Bizimkiler itiyor çünkü. Ben buradan saldıracağım.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Takıma da yazayım da bir şekilde bitirelim maçı ya. Bir şekilde bitir. Çünkü
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
kardeşim uzamaması gerekiyor oyunun. Haber edelim. Evet, şuradan çıkayım. Bunlar bu tarafa da dadandılar. Ben midde stun'la alırlar diye şey yaptım ama tankla benim tarafa gelince bunlar da üst tarafa geldiler.
Takımın bir
Saldıracağım, saldıracağım. Sadece birinin stun atmasını bekliyorum.
Adım at, tutun ve süzül.
Şimdi üç tane stun'ın içine direktmen dalarsam direktmen ölürüm yani. Direkt. Ölümsüzlüğüm boşa gider. Birisini çekseydi hani normalde üzülmeniz lazım ama benim için iyi olurdu.
Nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Çünkü ona ulti atarlardı stun falan. Güzel. Güzel. Saldır saldır saldır. Hiç bırakma. Hiçbirini bırakma. Onu da bırakma. Güzel. Tamam. Maç bitti kardeşim. <laughs> Evet. Video yetmiş like'a ulaşırsa yarın yeni video gelecek biliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. O yüzden hızlı like atmayı unutmazsak sevinirim. Yine Fanny'yi yakalayacağım yarın. Hayabusa atmam muhtemelen de hiç kalmazsa yedi sekiz el belki Hayabusa atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.